Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle building göstereceğim. Tamam, başlayalım. Burada Yusuf yazıyor. Çünkü fanı konser alanı. Next to you. Hmm, neyse. Şimdi burada havuz var. Neden olmasın dedim ve yaptım. Evet, böyle üzdünüz üzdünüz sonra çıktınız. Evet, burada beraber beraber yapabileceğiniz bir yer var ve burada tuvalet. Neden buraya koydum kapısız bir şekilde? Bakıyoruz. Tamam, burada televizyon var. Popcornunuzu gece yiyip şey yapabilirsiniz. Yatak da var. Burada yemek yiyeceğiniz bir yer var. Tabii ki de üste çıkıyoruz. Burada kuzu yazıyor. Neden olmasın? <laughs> Burada iftara kalkabileceğiniz bir yer var. Burada şato var. Burada insanları dövebileceğiniz. Burada tabii ki de sahur vakti kalkın diye bir davul var. Neden olmasın? Ee, bu kadardı. Neden olmasın? Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.